Evet arkadaşlar, şimdi Brawl Stars oynayacağız. Artık Sünger Bob güncel 8 gün gelecek. Birazcık da Brawl Stars oynayalım. Mo diye bir karakter geliyor.
I could do this if I wanted to.
Evet, bak şimdi artık Sünger Bob'un M'si artık terse döndü.
Back on the grind.
Döndü. Arkadaşlar. Şimdi işte artık ters dönüyor. Düz durmuyor. Şimdi hadi savaş topunu ne oynayalım, ne oynayalım. Tek hesaplaşma oynayalım. Evet, girdik tek tek hesaplaşmaya. Gerçek yüzümü göstermek için 10 like yapalım. 10 like. 10 like olursa yüzümü göstereceğim. Hadi 10 like yapın, yüzümü göstereyim bari. Oh be, öldük. Yüzümü göstermek için 10 abone, bir de 10 abone, bir de şey 10 like istiyorum. Edgar da böyle ağlıyor. Lütfen yapın. 10 abone 10 like istiyorum. Hadi bunu yapalım. Yaparız. Çok da uzun değil. Bir like olsun. Neyse hadi başlıyorum.
You can't make me.
Sizinki Brawl Stars'taki en sevdiğiniz karakter ne, onu yazın yorumlarda. Ah. Yazın. Ve sonra Amber gelmek üzere abi. Oh. Hadi Amber, nasıl sıkıyorsan gel. Onunu. Oh. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Biraz çok kısa oldu. Hadi görüşürüz.